Gençler, dizilerde ilk n terim toplamı 1'i anlatalım. Bir futbol topu 40 metre yükseklikten bırakılıyor. Top her yere çarptığında bir önceki yüksekliğin 1 bölü 3'ü kadar yükseliyor. Buna göre topun üçüncü kez yere vuruşuna kadar düşeyde aldığı toplam yol kaç metredir? Top ilk vuruşunda kaç metre yol alıyor? A1 eşittir ne? 40 metre yol alıyor. İkinci de hani bunun 40 bölü 3'ü hani 40 çarpı 1 bölü 3'ü kadar yükselecek. 40 çarpı 1 bölü 3'ü kadar da inecek. Yani elimde 2 tane 40 çarpı 1 bölü 3 var. A3 eşittir. Bu sefer bu 40 bölü 3'tü. Tamam mı? Bir daha 1 bölü 3 kadar yükselip aynı şekilde 40 bölü 3 1 bölü 3 kadar da düşeyde yol alacak. Yani burada da ne olacak? Elimde 2 tane 40 çarpı şunu 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 yazarsam 1 bölü 9 var. Bunları benden topla diyor. Hepsinde de ne var? 40 var. Bunu 40 parantezine aldım 1. Bunu 40 parantezine alınca 2 bölü 3. Bunu 40 parantezine alırsam 2 bölü 9. Payda eşitliyorum. 9, 3, 1. 9, 3 kere 2, 6. 1 kere 2, 2. Payda 9. 9, 6 daha 15, 2 daha 17 bölü 9 çarpı 40. 40 ile 17'yi çarparsak ne eder? 680 bölü 9 eder. Diğer sorumuz. Yukarıdaki şekildeki en soldaki çemberin yarıçapı 16 birim. Her çemberin çapı solundaki çemberin yarıçapına eşit olacak şekilde 10 tane çember çiziliyor. Şimdi yarıçap, bunun çapı bakın bunun yarıçapına eşit. O zaman bunun yarıçapı ne olur? 8. Tekrar bura 4, tekrar bura 2 nokta nokta böyle gider. Tamam mı? Bak her çemberin çapı solundaki çemberin yarıçapına eşit. Bu çapı ne? 16 idi. O zaman yarıçapı ne olur? 8. Bana diyor ki oluşan 10 tane çember çiziliyor. Bu 10 çemberin çevreleri toplamı nedir diye soruyor. Şimdi A1 eşittir. Ne? 2 pi r. R kaç? 16. Yani 32 pi. A2 ne? 2 pi R de 8, 16 pi yarıya düştü. Yani R buradan ne? 1 bölü 2. Benden S10 istiyor. A1 çarpı R üzeri 10 eksi 1 bölü R eksi 1 ama R 1 bölü 2 olduğu için ben diğer formül yani 1 eksi R üzeri 10 bölü 1 eksi R'yi kullanmak daha rahat. A1 ne? 32 pi çarpı 1 eksi R ne? 1 bölü 2 üzeri 10 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Bura 1 bölü 2 eder. Ters çevirirsem burası 64 pi eder. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri 10 eder. Onu da şöylece çarparsam 2 üzeri 10 eksi 1 bölü 2 üzeri 10 çarpı 64 pi, o da 2 üzeri 6 pi eder. Cevabı isterseniz böyle bırakabilirsiniz ya da şunu çarparız da 64 pi eksi 64 pi bölü 2 üzeri 10. Bu 2 üzeri neydi gençlik? 6 idi. Bunu aşağıya atarsam 64 pi eksi 1 pi bölü hani 10'dan 6'yı çıkartsam 4, bu da ne eder? Pi bölü 16 eder. Diğer sorumuz.
H metre yükseklikten bırakılan bir pimpon topu her yere çarptığında bir önceki yüksekliğin kaçı kadar yükseliyor? 3 bölü 4'ü kadar yükseliyor. Pimpon topunun 3. vuruşuna kadar düşey doğrultuda aldığı toplam yol ne? 145 metre olduğuna göre H nedir diye soruyor. Bak top H metreden bırakılsın. Birinci değdi. Sonra 3 bölü 4'ü kadar yükselecek. 3H bölü 4. Sonra 3H bölü 4 kadar da yere inecek. Sonra ikinci kez çarptı. Sonra bunun 3 bölü 4'ü nedir? Hani 3H bölü 4'ün 3 bölü 4'ü tekrar 9 bölü 16H. Tekrar yatayda 9H bölü 16 yol alacak. Üçüncü kez yol aldı. Bu yolların toplamı kaç? 145. Başta bir tane H'ım var. Sonra 3H bölü 4'ten 2 tane var elimde. Yani 6H bölü 4. O da 3H bölü 2 eder. Şurada 9H bölü 16'dan da 2 tane var. 18H bölü 16. Şunları 2'ye böldüm. 9H bölü 8. Bunların toplamı H artı 3H bölü 2 artı 9H bölü 8'in toplamı neymiş? 145. Payda eşitleyelim 8 ile. Burayı da 4 ile, burayı 1 ile. 8H, 12H, bir de 9H bölü 8 eşittir 145. 9, 8 daha 17, 12 daha ne eder? 29H bölü 8 eşittir 145. 29'a bölersek burası 5 eder. H buradan kaç çıkar gençlik? 40 çıkar. Diğer sorumuz. Bir kenarı 36 cm olan bir karenin yanına bir kenar uzunluğu bu karenin bir kenarının yarısı kadar olan başka bir kare çiziliyor. Yani 18. Bu şekilde 6 tane yan yana kare çiziliyor. Yani buradan sonrası ne? 9. Karelerin çevreleri toplamı nedir? Aslında R'si 36'dan 18, 19, 18'den de 9'a düştüğüne göre R'si 1 bölü 2. Çevreleri toplamını istiyor. A1 eşittir. Karenin çevresi nedir? Bir tanesini 4 çarpı 36. Bize S6 istiyor. A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1 bölü R eksi 1. R 1 bölü 2 olduğu için ben A1 çarpı 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R'yi kullanmayı tercih ediyorum. A1 ne? 4 çarpı 36. 1 eksi R de ne? 1 bölü 2 üzeri 6 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Bura 1 bölü 2 eder. Ters çevirip çarparsam 2 eder. 4 çarpı 36 çarpı 2 eder. Bu 1 eksi 1 bölü 2, 1 eksi 1 bölü 2 üzeri 6, 1 eksi 1 bölü 64. 64'ten 1'i çıkartırsam burada 63 bölü 64'tür. 4 kere 2 8. Burası ne eder gençlik? 8. 8 bunu 4'e bölsem 9. Bunu da 4'e bölsem ne eder? 2. 9'da da 63'ü çarparsam 567 bölü 2 eder. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.